Evet, son kez karşınızdayım. Özel yetenek gerektiren programlarla ilgili nasıl olacağını anlatacağım ve bunun sonunda bitireceğiz. Özel yetenek gerektiren programların sınavları ve seçme süreçlerini yükseköğretim kurumları yani üniversiteler yapacaktır. Özel yetenek gerektiren programlara başvurular doğrudan programın bağlı olduğu yükseköğretim kurumuna yani istediğiniz o üniversiteye başvuracaksınız. Sınav ve değerlendirme işleri de yine o yükseköğretim kurumu tarafından yürütülecektir. Ancak yükseköğretim kurumlarının özel yetenek sınavı ile öğrenci alan spor bilimleri programları için bunlar nelerdir? Antrenörlük eğitimi, beden eğitimi ve spor öğretmeni, engellilerde beden eğitimi ve spor öğretmenliği gibi bölümlerde Yükseköğretim Kurulu tarafından belirlenen üniversitelerde, yani belli üniversitelerde ve belli tarihlerde özel yetenek sınavı yapılacaktır. Ve söz konusu programlara başvuru ve yerleştirme işlemleri de yine Ölçme Seçme ve Yerleştirme Merkezi tarafından, Ölçme Seçme Yerleştirme Başkanlığı tarafından yapılacaktır. Bu programlar için de ilgili yükseköğretim kurumlarına başvuru yapılmayacaktır. Çünkü merkezi olarak yapılacak. Yine özel yetenek sınavı gerektiren programlar tablo beşte yer almaktadır ve onların e, özel şartları yine e, duyurulacaktır. Mesela bir bölüme başvurmak istediğiniz zaman özel yeteneğe yine de sizin Y T Y T puanınızın olması gerekiyor. E, ve bu puanın ne kadar olacağını da üniversite kendisi belirleyecek ve bunu sayfasında duyuracaktır. Örneğin bir programa başvurmak istediniz. Dedi ki bizim programımıza üç yüz ve üstü, iki yüz ya da üstü alanlar başvurabilir dedi. Siz eğer Y T Y T puanınız bunu karşılıyorsa buna başvuru yapabileceksiniz. Yine burada özellikle şeyde özellikle dikkatinizi çekmek isterim. Ee, ha, bu, bu tabloda yer alan yükseköğretim programları için özel yetenek sınavları yükseköğretim kurumlarının belirlediği ilke ve kurallar doğrultusunda ve bu programlara bağlı olduğu yükseköğretim kurumları tarafından yapılacaktır. Başvuru şartları ile ilgili yükseköğretim kurumları tarafından başvuru için internet sayfalarında verilecek duyurularda yer alacaktır. Merkezi yerleştirme. Şimdi siz herhangi bir özel yetenek sınavıyla bir bölüme yerleştiniz ama diyelim ki sonradan fikriniz değişti. Tablo dörtte yer alan bir bölüme geçiş yapmak istiyorsunuz. Yatay geçiş yapmak istiyorsunuz. Daha sonraki aşamada. Bunun için özel yetenek sınavıyla yerleşmeniz bir engel değil. Yerleşebilirsiniz. Fakat geçmek istediğiniz tablo dörtteki programın e, puanına denk bir puanınızın olması lazım. Yani ne demek istiyorum? Diyelim ki siz özel yetenek gerektiren bir bölümde okuyorsunuz. Sonra fark ettiniz ki bu bölüm sizin istediğiniz bölüm değil. Yatay geçişe geçmek istiyorsunuz. Nereye? Bilgisayar mühendisliğine. Bilgisayar puan, mühendisliğinin puanı da üç yüz olsun. Sizin de sayısaldan üç yüz puanınızın olması gerekir. Aksi durumda özel yetenek sınavıyla yerleşmeniz o puanı sağlamadığınız durumda size buraya geçiş hakkı vermez. Dolayısıyla yatay geçiş işleminde buna da özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Yine burada devlet konservatuvarları ile ilgili bazı özel şartlar var. Bunlar da bu bölüm içerisinde yer alıyor. E, detaylı bilgileri zaten kılavuzda bulabilirsiniz. Genel hatlarıyla kılavuzun tanıtılması bu şekilde olacaktır. Beni dinlediğiniz için özellikle teşekkür ediyorum. Ee, başka tanıtımlarda da birlikte olacağız. Görüşmek üzere. Hakan Çakmak Hoca YouTube ve Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. Hepinize kolaylıklar diliyorum.